Meksikalı sığınmacıları sınır dışı etme kararının ardından gelen bir açıklama var. Amerika'da tanınan, hatta dünyada tanınan, bilinen bir isim, şarkıcı, oyuncu Selena Gomez gözyaşlarını tutamadı. Ünlü şarkıcı Amerikan Başkanı Donald Trump'ın göçmen karşıtı politikalarına tepki gösterdi.
Say that I'm so sorry.
Ve o tepkisini bu ağladığı anlarla paylaştı.
All my people are getting attacked. Children. I don't understand. I'm so sorry. I wish I could do something, but I can't. I don't know what to do. I'll try everything, I promise.
Selena Gomez'in o anları, tüm halkım saldırıya uğruyor diyor. Çok üzgünüm, ne yapacağım bilmiyorum ama bir şeyler yapacağım, her şeyi deneyeceğim, söz veriyorum açıklaması. Bunu hayranlarıyla, takipçileriyle paylaştı. Sonra hayranlarının tepkisi üzerine kısa sürede bu videoyu silmek durumunda kaldı, sildi. Ve görünüşe göre insanlara karşı empati göstermek doğru değil açıklamasını yayınladı. Ailesi Meksika'dan gelen bir aile, Amerika'ya yasa dışı yollarla gelmiş bir aile ve kendisi de Amerika'da yer edinmiş, meslek edinmiş, çok da tanınmış bir isim. Gelen tepkiler maalesef bu yönde. Niye maalesef diyorum? Çünkü tepkisini Amerika Birleşik Devletleri'nde gösteremeyen sanatçılardan biri olarak yine tarihe geçmiş oldu. Bu da ayrı tırnak içerisinde bir dipnot.